İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Niğde Engelli Çocuklara İşkence Merkezi. Mustafa Çelik hayata veda ettiğinde henüz 9 yaşındaydı. Engelli ve epilepsi hastası bir çocuktu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Niğde Engelsiz Yaşam ve Bakım Rehabilitasyon Merkezi'nde kalıyordu. Ölüm sebebini adli tıp raporuna şöyle yazdılar: Epilepsiden. Mustafa kendisi ve arkadaşlarının aylardır gördüğü işkenceyi ölümüyle birlikte duyurmuş oldu. Niğde Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesine göre 14'ü tutuklu 26 kadın bakıcı, Çelik de dahil 15 çocuk ve bir yetişkine cehennemi yaşattı. Dosyaya giren kamera görüntülerine göre engelli çocuklara dayak atıp tekme tokat vurdular, boğazlarını sıktılar, itip kaktılar, yerde sürüklediler, sövdüler, merdiven altlarında bekleme cezaları verdiler, üzerlerine kapıları kilitlediler, aç bıraktılar, önlerinden yemeklerini alıp çöpe attılar, çırılçıplak soyup topluca yıkadılar. Çelik hayatını kaybetmeseydi bu işkence daha aylarca devam edecekti. Kameralar işkenceyi kaydetti. Okurlarım hatırlayacaktır. Niğde'deki çocuk ölümü 10 Ekim'de bu köşede yazmıştım. 4 Kasım'da 14 kadın bakıcının tutuklandığını duyurdum. Niğde Cumhuriyet Başsavcılığı nihayet 103 sayfalık iddianamesini tamamladı. 26 bakıcı hakkında yaralama, kötü muamele, çocuğa ve beden veya ruh bakımından kendisini savunamayacak kişiye karşı eziyet ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından dava açıldı. İddianameye göre Niğde Engelsiz Yaşam ve Bakım Rehabilitasyon Merkezi'nde 9 yaşındaki Çelik, 22 Temmuz'da rahatsızlanarak hastaneye götürüldü. Çelik o gün hayatını kaybetti. Adli tıp raporunda ölüm sebebi olarak epilepsi hastalığı, buna bağlı gelişen komplikasyonlar gösterildi. Bu arada soruşturma kapsamında merkeze ait 101, 110, 111 ve 112 numaralı evlerin kamera görüntüleri incelendi. Görüntülerde 15 çocuk ve bir yetişkinin eziyete uğradığı saptandı. En başta da Mustafa'nın. Mustafa'yı aç bıraktılar, itip kaktılar, sürüklediler. 7 ila 13 yaşındaki çocukların kaldığı 101 numaralı evin mutfak görüntülerine göre Çelik'in başına şunlar geldi. SK adlı bakıcı yerde yatan Çelik'i ayağından tutarak mutfak kapısına sürüklüyor. TD adlı bakıcı Çelik'i sandalyeye itekliyor. Çocuk kendisinde değil, bakıcı çocuğu yedirmeden mutfaktan çıkarıyor. Çelik sandalyeden düşüyor. Masanın altında hareketsiz halde yatıyor. Bakıcılar müdahale etmiyor. 26 dakika sonra bakıcı N.Ö. Çelik'i kıyafetinden çekerek götürüyor. Ç.B adlı bakıcı yerde yatan Çelik'i ayağıyla itip buzdolabını açıyor. Çelik sandalyede dengede duramayıp yanına kayıyor. N.Ö. adlı bakıcı kafasına yumrukla vurarak çocuğu doğrultuyor.
Tarih 13 Temmuz. SB ve ŞB adlı bakıcılar yemek yedikten sonra kalanını çöpe döküyor. Çelik'e yemek vermiyorlar. Bakıcı ŞB, Çelik'in boğazını sıkıp sandalyeye itekliyor. Çocuğa yedirmeden çorba ve yemeği çöpe döküyor. 101 numaralı evin salonuna ait görüntülere göre ŞB adlı bakıcı Çelik'i kucağından getirerek sert şekilde yere vuruyor. Ayaklarından sürükleyerek salondan çıkarıyor. 101 numaralı evin giriş katında Çelik'in odasını gösteren ve ses kaydı yapan kameraya göre ÇC adlı bakıcı Çelik'e salak, gerizekalı, aptal, önüne bak diyor. TY adlı bakıcı Çelik'i kollarından tutup itekleyerek getiriyor, gebermiyorlar diyor. CÇ adlı bakıcı bebek alt beziyle Çelik'in yüzüne vuruyor. TY adlı bakıcı Çelik'i tek kolundan çekerek kaldırıp odasının zeminine bırakıyor. Çocuğu ayağıyla kapı önünden itekliyor. SB adlı bakıcı odada Çelik varken içeriye ilaçla giriyor ve yut belanı S nokta nokta şuradan sokar şuradan çıkarırım O nokta nokta Ç diyor. ŞB adlı bakıcı evden çıkarken yerdeki Çelik'e tekme atıyor ve Çelik'in öldüğü gün. Saat 16.55'te Çelik odasına giriyor. ŞB adlı bakıcı Y adlı çocuğa gelirsen senin belanı S nokta nokta diyor. SB adlı bakıcı A nokta K çocuğu gel buraya diye bağırarak çocuğu sırtından tutup odaya itekliyor. SB Mustafa nerede deyip Çelik'in odasına yöneliyor. Çelik kapının arkasında düşüyor. Yatar vaziyette olduğunu bakıcı fark ediyor. Kalk lan diye bağırıyor. Çocuğu itekleyerek içeri giriyor. Çelik tepki vermiyor. SB çıkıyor. SB ve ŞB adlı bakıcılar odada temizlik yapıp çıkıyor. ŞB Çelik'in odasına 17.25'te giriş çıkış yapıyor. SK adlı çocuk mutfaktan banyoya koşarak geçiyor. SB adlı bakıcı belanı S nokta nokta diye bağırıyor. 7-8 tokat sesi geliyor. Çocuk çığlığı ve ağlama sesi geliyor. SB ebeni S nokta nokta O çocuğu tokat manyağı yaparım seni diyor. Saat 21.10'da odadan çıkan CK adlı bakıcı Mustafa ölmüş diyor. Görevli koşarak gelip Musti diye sesleniyor ve 112'yi arıyorlar. Yemek yemediler, dayak yediler. 101 numaralı evin mutfak kameralarına diğer çocukların maruz kaldığı şiddet yansıdı. ST adlı bakıcı yemek masasında oturan MHD adlı çocuğun başına ve sırtına vuruyor. NÖ adlı bakıcı MM adlı çocuğun kolundan tutarak 6 defa sırtına ve kafasına vuruyor. ŞB adlı bakıcı yemek yiyen YG adlı çocuğu kaldırıp tabağa alıyor. Çocuğun tabağına elini uzatması üzerine kolundan itekliyor. SK adlı çocuğun çorbasını elinden alıyor. 4 çocuk çıplak halde mutfağa geliyor. MEK adlı çocuk kahvaltısını yaptığı sırada MY adlı bakıcı kalk talimatı veriyor. Çatalın kulpuyla çocuğun sırtına vurup kahvaltı tabağını alıyor. Merdiven altında vurdular, yalan tutanak tuttular.
101 numaralı evde Çelik'in odasını gösteren ses kaydı yapan kameraya yansıyanlar. NÖ adlı bakıcı MHD adlı çocuğa ver A.K. Çıkardığı ver diyerek elini sallıyor. Çocuk ağlıyor. SB adlı bakıcı MEK adlı çocuğu boynundan itekleyerek kameranın olmadığı odaya itekliyor. İki bakıcı kapıyı kapatıyor. Çarpma ve ağlama sesleri geliyor. Kapı açıldığında çocuk kafasını tutarak çıkıyor. SB adlı bakıcı SK adlı çocuğa senin B.S diyor. EM ve SK adlı çocuklar odaya giriyor. ŞB, SB ve MY adlı bakıcılar odaya girdikten sonra A.K çocuğu şeklinde küfür, çok sayıda tokat, iki çocuğa ait ağlama ve bağırma sesleri geliyor. EM ağlayarak çıkıyor. İçeriden çocukların çığlığı gelmeye devam ediyor. SK ağlayıp salona kaçıyor. ŞB adlı bakıcı ağlayan SK'nın kolundan tutarak geç lan merdiven altına diyor. Çocuk ve bakıcı kamera açısından çıkınca 3-4 tokat, bağırma ve çığlık sesi geliyor. ŞB merdiven altından çıkma diyor. SB adlı bakıcı SK adlı çocuğa bir daha çıktığını göreyim senin o kafanı dağıtırım diyor. İki bakıcı SK'yı saat 12.26'dan saat 16.33'e kadar merdiven altında tutuyor. SB adlı bakıcı SK adlı çocuğa neredesin 2 saattir ya O.Ç bak diyor. A.K.Y kafalısı diye küfrediyor. SB adlı bakıcı senin ebeni bir S nokta nokta git şuradan beynine S.O. Evladı diyor. Odada YÖG adlı çocuğun bulunduğu sırada SB küfrediyor, tokat ve çocuğa ağlama sesleri geliyor. SK adlı çocuk lavaboya giriyor. FTT adlı bakıcı tuvaletten çık elimde kalacaksın diye bağırıyor. Çocuk anne kızma diyor. Tuvaletten salona kaçıyor. Bakıcı peşinden gidiyor, çocuktan çığlık ve ağlama sesi geliyor. Bakıcılar çocuklara toplu banyo yaptırıyor. ŞB adlı bakıcı YG adlı çocuğu dövdükten sonra başına krem sürüyor, çocuğun oynarken yere düşüp kendini yaraladığı yönünde tutanak tutuyor. Kapılar çocukların üzerine kilitleniyor. Çocuklar akşamları odaya girerken kapılar üzerine kilitleniyor ve sabahları açılıyor. 107 numaralı evin mutfak kameralarının incelenmesinde DM adlı yetişkin kadın bardağın altında kalan çayı çöpe döktüğü için ST adlı bakıcı tarafından yüzüne vuruluyor. 112 numaralı evin mutfak kameralarının incelenmesinde PA adlı bakıcı AK adlı kız çocuğuna yemek yedirirken kaşık düşüyor. Bakıcı sinirlenerek tokat savuruyor. PA adlı bakıcı ÇK adlı kız çocuğunu tartaklıyor ve mutfak çıkışına doğru ayağıyla itekliyor. PA adlı bakıcı ZA isimli kız çocuğunun kafasına vuruyor, yemeğini bitirmesine fırsat vermeden onu kaldırıyor. 112 numaralı evin salon kameralarının incelenmesine göre de bakıcı SÖ adlı bakıcı ÇK adlı çocuğu tokatlayıp beşikten halıya atıyor. SK adlı bakıcı NEAF adlı kız çocuğunu boğazından tutup kaldırıyor.
ÖC adlı çocuk halıyı ısırdığı sırada TÖ adlı bakıcı yüzüne ve sırtına vuruyor. SK adlı bakıcı ÇK adlı çocuğu kıyafetinden tutup eşya gibi yatağa atıyor. Çocuk ağlıyor, bakıcı seni gebertirim diye bağırıyor. Peki şüpheli bakıcılar kendilerini nasıl savunmuşlar? Skandalın ikinci perdesini yarın anlatacağım. MHP'li başkanın istifa nedeni insan kaçakçılığı iddiasıymış. MHP Muğla İl Başkanı Oğuz Akarfırat dün sağlık sebebiyle görevinden affını istediğini açıkladı. Oysa asıl neden bu değil. Akarfırat'tan istifa etmesini MHP Genel Merkezi istedi. Çünkü Marmaris 1,5 aydır Akarfırat'ın kızı adına kayıtlı teknesiyle insan kaçakçılığı yaptığı iddiasıyla çalkalanıyor. 35 yaşındaki klima tamircisi Barış Kaya, eşi Gizem ve kız kardeşi Hülya 6 Ekim'de Marmaris'te Yasemin Akarfırat'a ait balıkçı teknesine biniyor. Akarfırat'a göre tekneleri çalınıyor. Ancak 3 çocuk annesi Gizem Kaya, eşimin tanıdığı birinden kiraladık diyor. İçmelerde Abbas adlı kişiyi alıp açılıyorlar. İlerleyen saatlerde tekne bozuluyor. Dev bir dalga tekneyi deviriyor. Nasıl oluyorsa Yunan karasularına giriyorlar. Bir İsrail yolcu gemisi Gizem ve Hülya Kaya ile Abbas'ı halat atıp kurtararak Yunan sahil güvenlik ekiplerine teslim ediyor. 3 kişi Kos Adası'na götürülüyor. Arandığı öne sürülen Abbas adlı kişi Yunanistan'a iltica ediyor. En son denizde görülen Barış Kaya ise kayıp. Gizem Kaya yerel bir haber ajansına yaptığı açıklamada şöyle konuşuyor. Yunan sahil güvenliği bizi Kos Adası'na götürdü. Karakolda 3 gün kaldık. Bizi göçmen kampına götürdüler. Eşim yanımızda değildi. En son eşimi gören arkadaşı sırtına çantayı alıp yardım çağırmak için açıldığını söyledi. Türkiye'ye dönen Kaya, iltica etmek için değil, eğlenmek için gittiklerini ileri sürüyor. Akarfıratlara ait tekne ise halen Rodos'ta. Evet, tekne yüzünden istifa ettim. Dün eski MHP İl Başkanı Oğuz Akarfırat'ı aradım. Akarfırat, evet istifam sağlık nedeniyle değil, tekne konusuyla ilintili dedi. Akarfırat teknenin çalındığını, hemen emniyette şikayette bulunduklarını söylüyor. Kaya ailesinin 2,5 saat tekneyi çalıştırmak için uğraştıklarını, yardım için arkadaşlarını çağırdıklarını anlatıyor. Ailenin tekneyi almaya gelirken çalıntı bir araç kullandıklarını ileri süren Akarfırat şunları söylüyor. Bu kişiler tanımıyoruz ama polis tanıyor. Bunlar uyuşturucu kullanan, illegal işlerle uğraşan, hırsızlık yapan bir aile. Akarfırat'a sordum. Öyleyse neden istifa ettirildiniz? Siyasi hazımsızlıktan dolayı diyor ve ekliyor. Size bu dosya nasıl lanse edilmişse genel başkanımıza da öyle lanse edilmiş. Akarfırat'ın kızı insan kaçakçılığı yapıyor. Kendisi makamını kullanarak onu koruyor denilmiş. Partimizdeki hassasiyetleri bilirsiniz. Hem Gizem Kaya'nın hem de Oğuz Akarfırat'ın açıklamalarında oturmayan taraflar var.
Bu balıkçı teknesi çalındı mı? Yoksa kiralandı mı? İlk kez mi kaçakçılıkta kullanılıyor? Teknedeki Abbas adlı kişi kimdir ve gerçekte hangi suçlardan aranıyor? Bu suç terör olabilir mi? 3 çocuk babası Barış Kaya'nın akıbeti ne oldu? Öldü mü, iltica mı etti? Neden gizlilik kararı kondu? Bir siyasi baskı var mı? Akfırat aynı gün Zorlu grubuna ait katamaranın çalındığını ve onunla da mülteci kaçırıldığını ileri sürüyor. Hatta bu tekne de Rodos'ta diye ekliyor. Marmaris'te neler oluyor?